Arkadaşlar yeni Kapı Arası bölümüyle karşınızdayız. Hepiniz bu keyifli sohbete hoş geldiniz. Bugün kiminle beraberiz? Ozan Kotra. Abi selam, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Estağfurullah.
Nasıl keyifler? Neler yapıyorsun bugünlerde?
Fena değil. Bu yazı İstanbul'da geçirdim. Normalde e, yaz aylarında İstanbul'da pek göründüğüm söylenemez. Çünkü ya konserdeyim ya güneyde Fethiye taraflarına gidiyorum. Bu yaz evde kaldım, seslendirme yaptım. Eşim ve çocuğum yazlıktalar. Bir iki üç, iki üç ay kadar bir bekar hayatı yaşadım yani. <laughs> Keyfini çıkarttım diyelim. Müzik çalışmalarımız devam ediyor biliyorsun. Bu süreçte solo albümü çıkarttık Kabul Mum'a.
Devam ediyor. Evet, hayırlı olsun. Gayet de keyifli.
Teşekkür ederim.
Dijital platformlardan da dinledik.
Evet.
Plak olarak da yayınlandı değil mi abi?
Plak olarak da yayınlandı. Şimdi ikinci baskısı yapılacak, kalmadı galiba bildiğim kadarıyla.
Harika. Güzel.
Onun haricinde ona bir klip çektik. Kadıköy temalı bir şarkımıza.
Harika. Çok güzel bir klipti o. Bir Kadıköylü olarak mesela çok hoşuma gitti.
Ee, teşekkür ederim. Ee, güzel bir çalışma performansı çıkarttığımızı düşünüyorum ben de Gökhan Palas'la ve Umut'la beraber.
Aha.
Onun haricinde işte bitirmek durumunda olduğumuz bir flört albümü var. Onun çalışmalarındayız. Dolayısıyla yoğun bir yaz sezonu geçirdiğimi söyleyebiliriz.
Aslında yaz da olsa yoğun.
Çalıştım yani.
Ee, kaset olarak da çıkartmayı düşünüyor musun bu Ozan Kotra solo albümünü? Plak olarak çıktı ya, böyle bir old school'a dönüş de var ya. Hani o, o, o jenerasyonuz ya. Acaba var mı aklında öyle bir şey?
Şimdi plak zaten dünyada her zaman geçerliliğini koruyan bir formattı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani Türkiye'de tam ölmemişse de e, çok azalmıştı.
Hı hı.
Fakat bizim bu iki bin on üç yılındaki Anadolu Beat albümünü plak olarak basmamızla beraber o plak formatı tekrar Türkiye'de bir hız kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece bizim plağımız değil tabii. Zeki Müren plağı bunun açılışını yapmış diyebilirim bu ikinci dönem için.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir plak dinleyicisi zaten vardı ve onlar müzik dinleyicilerinin aslında en zirvesi diyebiliriz.
Evet. Hası, değil mi? Evet.
Dolayısıyla onlar o plak kültürünü hiçbir zaman bırakmadılar ve insanlar da belli bir zamandan sonra o gerçek sesi tekrar duymak istedi.
Hı hı.
Çocukluğunda duyanlar. Gençler de merak etti ve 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 tadına baktılar ve çok beğendiler.
Ne oluyor acaba falan.
Dolayısıyla şu an plak formatı bence müzik sektöründe hem Türkiye'de hem dünyada e, dijital platformlardan sonraki at başı çeken e, format.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kaseti bilmiyorum.
Hard copy olayı zaten çok özel. Yani mesela hep ben, mesela ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir albüm çıktığı zaman abi çocukluğumdan beri Elime aldığım zaman çıktığını hissediyordum mesela. Şimdi tamam, tabii ki çok faydası var dijital platformların, sanatçıların bağımsız olarak çalışması ya da şarkılarını bir yerlere ulaştırmak adına ama mesela ben hala hard copy'ciyim. Albüm çıktı diyor mesela bir sanatçı ama onun C D'sine ya da plağına ulaşmak istiyorum abi mesela.
Ee, e, çok, çok haklısın.
<laughs> Ama herkes de basmıyor tabii ki.
Ee, gerçekten öyleydi. Yani e, bir kitabı şu an bir laptop'tan okumak var, bir de kitap olarak o sayfalardan okumak var. Dolayısıyla müzik de öyle. Ee, ben de bu plağı hazırlarken de ya da bundan önceki e, plakları e, o kartonete tek tek özeniyoruz. Çünkü her bir kelime, her bir harf okunuyor. Hatta bazı tahsih hatalarını bile e, tamam artık hadi o da, o da onun nazar boncuğu diyoruz.
Aynen öyle.
Yani işin doğasında var.
Evet. Hatalıyı da mesela ayrı bir arşiv değeri olarak görürdük.
E, öyle tabii.
Hatalı baskı falan deyip.
Dolayısıyla o ürünü, o müzik ürününü, o sanat ürününü elinde tutmak gerçekten çok ayrı bir zevk.
Aha.
Ve plak formatı şu an bunu hem ülkede hem dünyada karşılıyor zaten.
Evet. Evet.
Biz de öyle yapıyoruz.
Nadir bence müzisyenlerde sevgili dostlar, artık birçoğu da şunu demek istiyorum. E, arşivci değiller çünkü dijitalden dinleyen herkes e, öyle bir modda. Ama mesela senin plakların da var hala. Dinliyorsun, bundan zevk alıyorsun.
Flört dinleyicileri zaten e, genelde plak dinleyicileri.
Evet.
Yani e, biz dijital platformlardan şu an hani en çok izlenmiş klibimiz belki dört milyon, beş milyon filandır.
Hı hı.
Ama bizim plaklarımız yok satar.
Evet.
Mesela Anadolu Beat plağı şu an yani herhalde bin liranın çok üstündedir filan gibi.
Evet. Böyle bir old school bir durum var abi Flört Sound'da. Yani siz e, grup üyeleri olarak da ve sen mesela kayıtta da buna çok e, önem veriyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Kayıt teknikleriniz, analog kayıtlarınız, işte kanal kayıtlarınız veya belki benim bilmediğim bazı teknik kayıtlar. Siz e, ses olarak da, sound olarak da, grup olarak da e, buna çok dikkat eden gruplardansınız. O sesleri, o enstrümanları ayrı ayrı net duyabiliyorum mesela ben Flört'te özellikle.
Hani bunu bir old school ya da e, yetmişler sound yaratmak için yapmıyoruz aslında.
Hı hı.
Biz zaten e, yaşadığımız döneme ait insanlarız, e, müzisyenleriz ama hani kendi yaptığımız şarkılarda bir zamansızlık durumu varsa bu bizim için tabii çok büyük bir başarı.
Hı hı.
E, zamansız olabilmek o anlamda güzel. Ama hani bir eskiye özlem babında da yapmıyoruz. Biz şu an bunu hissediyoruz. Bant kaydının sıcaklığını hala çok seviyoruz. Dünyada da zaten hani bitmiş, ölmüş, tükenmiş değil yani.
Hı hı hı.
Daft Punk bile en iyi sound ödülünü bant kaydıyla aldı yani daha çok yakın zamanda.
Değil mi?
Dolayısıyla böyle eskiye özlem olsun diye değil de insanlara kendi yaşadığımız dönemde bakın biz de böyle bir lezzetle sunuyoruz.
Hı hı hı.
Mantığıyla yapıyoruz. Eskiden bu konuda çok faşizandık. Dijital kaydı hiç kale almazdık. Onu yani bant kaydının yanında hiç esamesi okunmaz derdik ama şimdi öyle düşünmüyorum.
Hı hı.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Biz de yoğurdumuzu bu şekilde yemeyi tercih ediyoruz.
Eyvallah. Dünyada da birçok grubun solistleri ayrı solo işler yapıyor kariyerlerinde, grup müziklerinin dışında. Ülkemizde de grubu olup solo işler yapan insanlardan bir tanesisin Ozan Kotra olarak. E, totalde şu an ne kadar solo işin oldu abi? Mesela bu son albüm dahil.
Bu ilk albümüm.
İlk full albüm.
E, bu, bu, bu albümden iki tane şarkı, üç tane şarkıya da daha öncesinde e, videolar çekmiştim. Hani nasıl bir şey, bir format e, hazırlayacağımı insanlara erkenden göstermek babında.
Aha.
Yani şimdi biz kendi aramızda e, bu konuda çok kompleksiz insanlarız. Hı hı. Çünkü e, flört dediğin zaman zaten e, o dört üye aslında feat gibi bir şey oluyor. Çünkü hepimiz şarkı yazarıyız. Dolayısıyla herkes kendi şarkılarını söylüyor ve ben de bir flört albümüne en fazla üç dört şarkı sokabiliyorum. E, Ata on tane şarkı getirip, Çağatay işte yedi sekiz tane şarkı getirip ben de oraya altı yedi tane şarkı koydum.
Tabii vokalleri de var onların, değil mi?
E, tabii e şimdi bir, bir plağa koyabileceğiniz şarkı sayısı maksimum on iki.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla ben de en fazla üç dört şarkı e, sokabiliyorum şansım yerindeyse. Birikti şarkılar. Şarkılar birikince de flörtün e, biliyorsun biz bir, bir sene bir tatil moduna geçtik.
Evet evet biliyorum.
Bütün konserleri iptal ettiğimiz ve
Bir şehir dışında bir yaşantı.
ay, o, o hayır bu, bu başka bir macera.
O, o, o muydu anlattığın şey? Ha, bu başka, tamam, okey.
Bu, bu küçük bir ara vermekten bahsediyorum.
Tamam.
E, o sene hiçbir festival konserine çıkmadık, stüdyo kaydına girmedik ve dolayısıyla da yapılabilecek en güzel şey benim kendi adıma. Ben de fırsat bu fırsat albümü kaydedeyim o zaman dedim. Ve e, albümü kaydettim. E, pandemi olunca da tamam dedim işte, tam bu fırsatta çıkartalım bari. Zaten herkes evde yapacak pek bir şey de yok. Benim de e, daha iyi bir fikrim yok.
Ve yatış modu da var e, süreçten dolayı.
Evet.
Hı hı.
E, dolayısıyla yıl sonuna doğru flört albümü de çıkacağı için iki albümün kesişmesi e, iyi olmazdı.
Hı hı.
Dolayısıyla pandemi zamanında da albümü çıkarttım.
Hı hı.
Şimdi işte yeni flört e, işleriyle beraber devam ediyoruz.
Kaç şarkı olacak yeni Flört albümünde abi?
on iki.
on iki şarkı olacak.
Ama on olursa da yalancı çıkmamış olayım şimdi burada.
A'da beş, B'de beş gibi <laughs> bir durum varsa e, yıl sonu gibi mi planlıyorsunuz yeni Flört?
Öyle de olabilir. Evet.
Flört sever olarak bileyim bunu.
Ama, ama şarkılar yani yedi sekiz şarkı tam anlamıyla tasdiklendi yani onların çalışmalarına başladık.
<laughs> Müziğin dışına biraz çıkacak olursak normalde mesela bir şey söyle, bilenler de ya bilmeyenler de mesela aa, Ozan abinin böyle bir huyu varmış, böyle bir hobisi varmış desin. Böyle bir şey var mı kendine alakalı anlatabileceğin? Hani atıyorum bir solist müzisyen olmanın dışında ne yaparsın mesela?
Çiçek yetiştirmeyi seviyorum.
Aha, güzel.
Ee, yemek yapmayı çok seviyorum.
Aa, mutfakta iyiyiz diyebilir miyiz?
Fena değilim.
Güzel.
Ee, genç yaşlarımdan beri mutfağa ilgi duyuyorum.
Hı hı.
Babam da annem de çok iyi yemek yaparlardı. Kardeşim de öyle. Yani dolayısıyla e, aileden gelme bir herhalde e, ele yatkınlık var diyelim.
Ele yatkınlık var.
E, dolayısıyla mutfak işlerini çok seviyorum. Özel spesiyallerim vardır.
Ha, favori yemeğin ne abi?
Deniz ürünleri.
Ne yapmayı seversin ya da arkadaşların sever?
Yani en, en arkadaşlarımın e, En çok yalvararak istediğim şey e, midye sotem.
Yap da yiyelim abi ne olur falan. O midye hastasıyız tabii bir de.
Gerçekten midye ıspanaklı börekten tutun da e, ne bileyim et ürünlerine kadar geniş bir e, yelpazem var.
Hmm.
Bir tek tatlı işinde yokum.
Anladım.
Tatlı işinde zaten e, ata e, götürüyor.
Değil mi? Ha, orada da e, el veren biri var.
Tabii ata, ata, ata kurabiye, tatlı ve pasta üstüne e, Çağatay yemekle yetiniyor sadece.
<laughs> No. Ha, o sadece yiyor. O da çok güzel e, gitar çalıyor abi.
Evet.
<laughs> Genelde grup üyeleri biliyorsunuz üç ya da dört kişilik rock bandlerde sevgili dostlar çıkan, sahneye çıkan ve iyi müzik veya müzik yapanlar olarak görüyoruz onları ama işte özellerine girdiğimiz zaman e, Ozan Kotra'nın da bahsettiği gibi böyle keyifli farklı farklı lezzetler ya da kabiliyetler çıkıyor demek.
Dur daha, evet. İyi bir Fenerbahçe taraftarıyım.
Süper.
Dolayısıyla e, konserlerin olmadığı e, normal zamanlardan bahsediyorum.
Harika. Hı hı.
Konserlerin olmadığı e, hafta sonlarında mutlaka Fenerbahçe maçlarına gidiyorum.
Maça gidiyorum diyorsun.
Oğlumu, yeğenimi ve ortaokul arkadaşım Olgun'la beraber e, dördümüz maça gidiliyor.
Hı hı. Maça gidiliyor.
E, onun haricinde denizcilikle ilgileniyorum.
Aha.
E, sandal tekne işlerinden çok hoşlanırım.
Aha.
E, biraz vahşet gibi gelse de balık tutmayı falan da severim.
Sosyal ağlar kullanıyorsun abi.
Evet.
Ee, onları alabilir miyim? Hangi adreslerde Ozan Kotra?
Instagram'da Ozan Kotra olarak var. Facebook'ta iki tane sayfa var. Bir sanatçı sayfası, bir de özel şahsi sayfa.
Hı hı.
Ben en çok Facebook'u seviyorum hala.
Değil mi? Old school oldu artık birazcık o.
Herhalde bilmiyorum, biraz öyle diyorlar ama anneanne dede yeri diyorlar ama ben nedense Facebook'u seviyorum. Bir de oradaki o beş bin kotası olduğu için oranın hani irtibata geçtiğin kişileri seçip biraz da elemiş oluyorsun, biliyorsun filan.
Tabii. Biliyorsun ki beş binden sonrasını almayacak. Ona göre eleyerek.
Evet. Bazen şutladıklarım da oluyor.
Bir müzisyenin hayranı mısın mesela ülkemizden?
Herhalde en önemlisi, en çok hayranlık duyduğum e, müzisyen. Aynı zamanda bu konuda çok da şanslıyım çünkü hem hocam oldu, hem yarı babalığım sayılır, hem de hayatımdaki en yakın iki üç dostumdan biridir.
Hı hı.
Fuat Güner. Ona gerçekten çok büyük bir hayranlık duyduğumu söyleyebilirim.
Hı hı.
Müzikal zekası ve e, kurguları bakımından. Tabii ki Barış Manço'nun çocukluğumuzda, hayatımızda bırakmış olduğu o müthiş eserler, dolayısıyla arkasındaki o yetmişlerin Kurtalan Ekspresi falan, bunlar çok hayranlık duyduğum e, sanatçılar.
Evet, evet.
E, Fikret Kızılok'un e, bazı albümlerine çok büyük hayranlık duyuyorum. Tabii Cem Karaca, Erkin Koray.
Hı hı.
Erkin Koray e, ilk idollerimden biridir.
Tanışıklık var mı Erkin Baba'yla?
Tabii tabii.
Böyle bir arada, bir ortamda.
Çok küçük küçük yaşlardan itibaren, küçük yaşlardan itibaren.
Ha, küçük yaşta. Bir araya gelip bir şey söyleme söz konusu oldu mu hiç?
Oldu tabii.
Aha.
E, hatta çok güzel bir lafını söyleyebilirim. Stüdyomda, Bay Papağan'da babayla karşılıklı oturuyoruz.
Hı hı.
Ben ona bir soru sormuştum. Baba demiştim, sen yelpazeyi çok geniş tuttun demiştim. <clears throat> O da bana dedi ki, e, öyle yapacaksın tabii. Müziği hiçbir kalıbın içine sokamazsın çünkü demişti. O laf benim hayatımda hiçbir zaman unutamayacağım. Röportajlarımda da söylediğim, bak şimdi de söylüyorum.
Süper.
Erkin Koray'dan bana kalmış çok önemli bir mirastır. Müziği hiçbir kalıbın içine sokamazsın.
Sokamazsın.
Dolayısıyla ben de kendi müziğimde de e, onun bu lafınla da e, feyz alarak biraz da tabii içimden de, de gelen e, bir duyguyla disiplinler arası geçişleri çok seviyorum. Yani o türler arası e, benim kendi albümümde de evet flörtte zaten o var çünkü e, Ata kendine has şarkılar yazıyor.
Hı hı. Farklı şeyler denemek ya da değil mi?
Çağatay öyle, ben öyle.
Hı hı.
E, ama e, kendi albümümde bile o disiplinler arası tür geçişlerini görmek beni bile mutlu etti. Evet, yani çünkü sabit tek bir tarzla e, müzik yapmak ya da sanat üretmek hiçbir zaman tarzım olmadı. Ben her zaman yeni farklı şeyleri keşfetmek istedim.
Bir de gelişme diye de bir durum var söz konusu sonuç olarak.
Flört şarkılarında da öyledir. Hiçbir şarkı birbirine tam anlamıyla benzemez. Hepsi birbirinden farklıdır.
Flörtün zaten mesela e, yani yelpazesi çok çeşitli. Ben dinlerken bir dinleyici olarak diyorum ki aa nasıl funk bir şarkı.
Evet.
Bir bakıyorum aa rock and roll. Bir bakıyorum aa rap unsurları var.
Dünyada da azdır. Yani mesela Queen öyle bir gruptur.
Hı hı.
Ya işte Beatles zaten o işin hani disiplinler arası geçişlerin e, dünya müziğindeki grup çıtası diyelim.
Tabii. Hı hı.
Bizim gibi yelpazesi geniş olan e, grup sayısı Türkiye'de çok az bana sorarsan.
Evet, onu diyecektim ben de.
Herkes tek bir e, tarzı tutturmuş ve o tarzla gidiyor. Aslında ticari olarak bu çok daha mantıklı olarak görünür.
Hı hı. Ama kaygı olarak bakılabiliyor birçok grup açısından.
Ama ama biz hiçbir zaman öyle olmadık. Biz e, her zaman kafamıza ne esiyorsa ya da neden etkilenmişsek e, ya da nasıl bir sound duymuşsak, duyuyorsak, duymak istiyorsak e, hep o arayışlar içinde müzik yapmayı kendimize şiar edindik.
Hı hı. Hı hı.
Flört albümleri de hep öyledir dikkat edersen.
Harika. O zaman kapanışa yakın bir de şunu sorayım. Tehlikeyle Flört aslında çok eğlenceliydi. Konu itibariyle bizim Türkiye müzik sektörünü de çok güzel anlatan, trajikomik, güzel bir anlatım dili olan filmlerden bir tanesiydi abi Tehlikeyle Flört. Devamında o tarz bir iş ya da onun devamı olacak mı desem?
Üç filmden oluşan bir dizi formatındaydı.
Hmm.
E, dolayısıyla e, ikincisinin de senaryosu, daha doğrusu ön çalışması diyelim var, sinopsisi. Diğerinin de var. Yani o üç filmin de aslında e, hikayeleri var.
Devamı gelebilir.
Evet, devamı gelebilir. Bunun içinde e, epey de teklif aldık çünkü film sinemada öyle aman aman büyük iş yapmadı ama televizyonda ünlü olunca, televizyonda ünlü olunca tabii bir sürü teklif de aldık.
Televizyonda çok dikkat çekti. Evet.
E, fakat ikinci bir Tehlikeli Flört e, çekmek için daha uzun bir ön çalışma, daha büyük bir prodüksiyon. Çünkü artık herifler filmin sonunda biliyorsun dünyanın en ünlü grubu oldular.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla ona göre bir prodüksiyon olması gerekiyor.
Daha şaşalı bir şeyler göstermek gerekecek.
Evet, normalde normalde iki bin yirmi bir için bir firmayla çekim için bir söz kesmiştik.
Fakat e, biz o ön çalışmanın yetişebileceğini düşünmediğimiz için belki iki bin yirmi iki yılında ikincisi gelebilir.
Hmm. Şu an bekletiliyor iş diye söyleyebiliriz.
Evet. Ama bu yıl sonunda benim içinde yer alacağım kara komedi bir cinayet filmi çekilecek.
Hmm. Seni de göreceğiz.
Evet, bol bol göreceksiniz.
Aa, süpermiş.
Evet.
Güzel haberler abi.
Çok enteresan bir film olacak o.
Vallahi merakla bekliyorum. Sen zaten sıra dışı enteresan bir karaktersin.
Yani bilmiyorum.
Demek ki yine değişik bir şeyler gelecek. Flörtün müziğinin çeşitliliği gibi demek ki Ozan Kotra'da da güzel olaylar var.
İşte kafamıza göre var bir şeklimiz.
<laughs>
Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Abi çok teşekkür ederim. Ben şahsen çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.
Umarım izleyicilerimiz de çok keyif alacaktır.
Ben de öyle.
Kendine çok iyi bak ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bütün dostlara, izleyicilere selamlar, sevgiler.
Arkadaşlar haftaya tekrar aynı adreste kapı arasında farklı bir müzisyen e, sohbet ortağımızla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.